Burası böyle sen karpuz tarlası eksen burası.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Köydeki bahçemize geldik. Karpuzlarımızı dolaşıyoruz. Olmuş karpuz toplayacağız bakalım. Maşallah maşallah kökenden basmana yer bulabilirsek. Ay. Hoppa. Tövbe estağfurullah, çıta koymuşlar, ben de gözden.
Hey, bana bak.
He. Hani?
Benim göt kadar bak.
Manyak. Kopa bakalım.
Benim göt kadar bak.
Aa, çok tıntın ötüyor. Olmamış rengi şey, görmüyor musun?
Bak şimdi keseceğim orada sana gösterirsin.
Tamam.
Olmadı size geri kapıda gösterirsin, gel buraya. Karpuzdan anlarım ben. Bir bok anlarım. Anlamıyorum.
Evet, kapya biberlerimiz.
Bana bak amına.
Of. Hı. Burada.
Ha domates var ama.
Domates topla bak, domates olmuş.
Var poşet.
Poşet yok. <laughs>
Burada hop.
Bak bana geldik ki karpuz koparmaya geldik, domates değil ki.
Karpuzlara bak lan, bu karpuzlar var acayip olmuş lan. Lan domates poşet.
Poşet yok, şeyle topla. Tişörtünü kıvırma. Evet arkadaşlar, köy dönüşü şöyle bir çayda mola verelim dedik. Balıkçı abilerimizi bir ziyaret edelim dedik. Bir rastgele diyelim arkadaşlara. Hadi bizi de yakalayacak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Rastgele dayı.
Eyvallah.
Çıkıyor mu bir şey dayı?
Çıkacak bakalım. Daha sefte yok.
İnşallah. Evet arkadaşlar, şu anda daha henüz sefteleri yokmuş. İnşallah Allah rast getirir. Bu Biga'nın Kocabaş çayı Karabiga'ya dökülüyor. Şöyle de bakalım yaklaştırabilirsek. Burada da ördeklerimiz var.
Evet, dayı salladı oltayı, rastgele dayıma. Burada kefal balığı çıkıyor arkadaşlar. Haziran aylarında tirsi, büyük iri tirsiler oluyor, onlardan çıkıyor. Onun ucu denize bağlanıyor arkadaşlar. Evimize vardık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kucak dolusu selam ve sevgilerimi yolluyorum.